Ya demek öyle. Ay müzik grubu kurmanıza çok sevindim.
Evet. Arkadaşlarım da evde zaten prova için bizi bekliyorlar. Bu arada sen de gruba dahilsin.
Ay çok heyecanlandım. Hadi gidelim.
Hadi. Arkadaşlar sesi veriyorum. Tamam. Gel hayatım. Arkadaşlarım işte burada. Merhaba.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Merhaba.
Barbie sormayı unuttum. Sen ne çalıyordun?
Aa, ben saksafon çalmaya başladım.
Peki ben? Ben ne çalacağım?
İşte sen de üçgen zil çalacaksın tatlım.
Tamam.
Evet hadi gençler başlayalım. Müzik yapalım. Son, 2, 3. Vay be, çok iyi. Evet. Aha, ye böyle. Ha ha.
Bu nasıl bir müzik ya? Ritim yok. Ne zaman çalacağım? Kapı çalıyor. Duyuyor musunuz? Kapı çalıyor.
Of. Açın kapıyı canım. Heh, bu gürültü ne hanımefendi?
Çok mu sesimiz geliyordu acaba?
Evet bakın bebeğim uyuyamıyor. Bebeğim şu anda çok rahatsız. Tamam çocuğum, tamam.
Ay çok özür dilerim. Çok haklısınız. Ben şimdi hemen uyarıyorum. Arkadaşlar durduruyor müziği.
Heh, arkadaşlarını uyaracakmış. Hanımefendi bu saatten sonra uyarmanız hiçbir şeyi değiştirmez. Benim çocuğumun öğle vaktisi şu andan itibaren 3 dakika geçti. Ne olacak benim çocuğumun gelişimi?
Çok haklısınız ama şimdi uyuyabilir. Ben söylerim. Bence biz ninni çalabiliriz.
Ninni mi?
Evet.
Ninni demek. Evet bebeğimin zihinsel gelişimi için de gayet iyi olabilir. Tamam o zaman deneyelim bunu.
Heh, buyurun, buyurun. Şöyle.
Gidelim.
Arkadaşlar durun, durun. Müzik dursun. Bir sorunumuz var.
Ha? Ne oldu İrem? Sorun ne? Aynen ne oldu ya? Tam havaya girmiştim.
Müzikten rahatsız olan bir komşumuz var da.
Çok kötü müzik yapıyorsunuz. Bebeğim öğle uykusunu almadı. Şu anda bütün gelişimi durdu, durakladı. Ne olacak bu durum? Ne? Ne demek kötü müzik? Ne diyor?
Ben düşündüm ki bence bebeğini böyle ninni çalarak da uyutabiliriz. Hani özür anlamında.
Ninni mi?
Hı.
Ben şimdi bu saatten sonra ninni mi çalacağım? Evet, bebeğim ve ben ninnimizi bekliyoruz. Tamam bebeğim, tamam.
Arkadaşlar ben şimdi elektro gitarımla solo performans atacağım. Baby hemen uyuyacak bakın şimdi.
Ay susun susun, çocuğum ağlamaya başladı.
Abi saçmalama ya. Onunla olur mu? Dur dur ben çalacağım şimdi. Son 2, 3, 4. Ninni! Ninni de ninni! Danalar girmiş bostana.
Ay, ay, yeter. Of, bir durun.
Neden olmadı mı? Bence çok iyi performanstı. Abi bizi bunu repertuara eklemeliyiz bence.
Tamam, bu sefer ben deneyeceğim.
Heh, senden ümidim var.
Tamam yavrum tamam. Gördüğünüz gibi çocuğum hala ağlıyor ve o gelişimi için hiç iyi değil. Nereye şikayet etmemi isterseniz, polis mi?
Yok. Ben de çalmayı denemek isterdim ama bu biraz mesaj sesi gibi. Bu olmaz. Barbie?
Ha? Ha. Bebeğim uyuyor.
Bence de bu sefer başardık.
Vay be. Oldu. Bence var ya bu müziğin altına davul çok iyi gider. Çalayım mı?
Sakın.
Hey tamam ya.